Muhabbet kuşları hassas canlılardır. Soğuğa dirençleri gerçekten düşüktür. Eğer kış aylarında sokağa çıkarsa ya da evden kaçarsa yüksek ihtimalle hastalanır ve sonucunda ölme ihtimali de çok fazladır. Lim On Numara'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşu kış ayında kaçar ya da sokağa çıkarsa ne olur anlatmaya çalışacağım. Ayrıca bu videoda üşütürse ne yapabileceğinizi de anlatacağım. Bildiğiniz gibi ben Limon'u daha önce bir sonbahar ayında dışarı çıkardım ve ardından Limon hasta oldu. Gelişen süreçte hastalıklar daha da ilerledi ve süreç çok zorlaştı. Sizin de böyle zorlu ve tehlikeli bir süreç yaşamamanız için bugün bu videoyu çekiyorum. Videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Kuşlarımız soğuğa dirençli midir? Ya da ne kadar dirençlidir? Normal şartlarda ortalama 22 derece sıcaklık gerekirken en az da 15-20 derece sıcaklık olması gerekir. Peki kafesi balkona çıkarırsak veya kuşumuzu dışarı çıkarırsak hasta olur mu? Öncelikle sonbahar ve kış aylarında, yani soğuk aylarda kuşumuzu balkona ya da bahçeye çıkarmak çok risklidir. Videonun başında anlattığım gibi Limon daha önce hasta olduğunda yanlış hatırlamıyorsam sıcaklık 16-17 derece civarındaydı. Bu hava muhabbet kuşları için yeterli sıcaklık değil. Evet, minimum düzeyin üstünde ama yine de hasta olabilir. Ama bundan daha fazla bir etken de rüzgar. Çünkü sokaktaki rüzgar en az soğuk kadar tehlikeli. Limon öncelikle üşüttü ve üşüttüğünde kanatları kuyruk altına düştü. Ayrıca tüy kabartması ve yoğun olarak o şekilde durması da üşüttüğünün belirtisiydi. Peki sizin kuşunuzda böyle belirtiler var mı? Yoruma yazarsanız sevinirim. Limonu eve getirdiğimde bir canlı yayın yaptım ve orada izleyenlerin birkaçı fark etti. Tabii ben daha önceden yaşamadığım için bu hastalığı tam olarak bilmiyordum. İzleyenler de bana üstüne bir örtü örtmemi söyledi. O zaman daha önce yaşamadığım, bilmediğim ve ayrıca daha açık konuşmak gerekirse alt üstü üşüttü, ne olabilir ki diye düşündüğüm için üstünü örttüm ve çok da umursamadım. Yani hastalığı biraz hafife aldım. Sonraki gün durumun devam ettiğini gördüm ve iyileşmediğini anlayınca hemen veterinere gittim. Veteriner de sıcak hava ve oksijen dolu bir küvezin içine koydu. Orada birkaç saat bekledi. Orada kalması da büyük ihtimalle erkenden sıcak ortama geçmediği ve tedavide birazcık geç kalındığı için çok fazla bir etki etmedi. Tabi bu benim kendi fikrim. Eve götürdüğümde ona bir sıcak su torbası hazırladım. Ayrıca plastik bir kabın içine alüminyum folyoyu serdim. Oraya bantladım. İçine sıcak su torbasını koyup üstüne de örtü örttüm ve limonu içine koydum. Fakat ne yaparsam yapayım hiçbir etkisi olmadı. Biraz daha dikkatli araştırdığımda bu hastalığın sonucunda üşütmenin astıma dönüşebileceğini öğrendim. Açıkçası sizin de dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi bu. Üşütmeyi fark ettiğimiz anda hemen tedaviye başlamalıyız. Çünkü eğer tedaviye başlamazsak ve hastalık ilerlerse sonradan astım hastalığına dönüşebilir. Ve limonda da aynen öyle oldu. Sonradan gelişen tedavi sürecinde başka bir videomda anlatmıştım. Onu da şu sağ üst köşedeki kartlarda ve açıklama bölümünde mevcut.
Dilerseniz oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca astım hastalığı da kuruma hastalığı gibi sonucunda ölüm ihtimali çok çok yüksek olan bir hastalık. Peki biz bu astım hastalığını nasıl fark edeceğiz? Soğuk algınlığı geçirmiş, nefes alışverişinde fısır fısır sesler duyduğunuz, ayrıca nefes alırken zorlanan, iştahsız ve halsiz olan bir kuşunuz varsa kuşunuz astım hastalığına yakalanmış olabilir. Bu videoda aslında astımın tedavisini anlatmayacağım. Bu başka bir videonun konusu. Daha sonra detaylı şekilde anlatacağım. O videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca ben bir hata yaptım, siz yapmayın. Hiçbir hastalığı asla hafife almayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.